Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar ölçü aleti. Ekranda da gördüğünüz gibi ölçü aleti, ama bu ölçü aletini biz yeri geldiği zaman hem pille, yeri geldiği zaman hem de 12 volt enerjiyle kullanabileceğiz. Bunu nasıl yapacağınızı, nasıl yapabileceğinizi sizlere göstermeye çalışacağım. Karınca, kararınca. Tabii ki ayrıntılara geçmeden önce her zamanki gibi siz değerli dostlarımdan ufak bir ricam olacak arkadaşlar. Henüz kanala abone olmadıysanız videonun sağ alt köşesinde abonelik butonu mevcut. Abonelik butonu tıklayarak abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle kanala abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve daha sonrasında açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerime katılıp takip edebilirsiniz. Arkadaşlar ölçü aleti malumun üzerine şöyle 9 voltluk pillerle çalışıyor. Ve bu piller tabii ki belirli bir süre sonra tükenebiliyor. Şarj edilme olasılıkları yok arkadaşlar, bildiğiniz üzerine. Ufak tefek şarj tutma olasılığı var. Yani kısa süreli ama şarj edilmiyor. Sadece o anlık ufak yapay bir enerji barındırabiliyor ama kalıcı değil. Kısa bir süre sonra o enerji boşalabiliyor. Çünkü alkaline piller tarzı bir pildir. Tabii ki kuru bir pildir bu. Bu pil şarj edilemediği gibi sizler kısa süreli olsa yani minik enerji ihtiyaçlarınızı aslında karşılayabilirsiniz şarja tabi tuttuğunuz zaman. Tabii ki uzun süreli değil çünkü patlama olasılığı da var. Yani günlerce şarjda tutarsanız tehlikeli. Ne bileyim birkaç saatten fazla şarjda tutarsanız tehlikeli. Ama bu şarj ebedi değil, bilginiz olsun arkadaşlar. Yani bu pili açtıktan sonra belirli bir süre sonra bu pil kendini tüketir. Yani belirli bir ömrü var. İçinde bu şarjı barındırır. Ve tabii ki ölçü aletlerinizde kullandığınız piller genelde 9 voltluk bu pillerden yer almaktadır arkadaşlar standart olarak. Ve bu piller tabii ki zamanla dediğim gibi boşalma olasılığı olduğu için ister istemez acil durumlarda pil temin edememe olasılığı var. Aynı zamanda ekstra masraf yapmak istememe olasılığınız var. Çünkü dediğim gibi yani bu pil sapasağlam olsa bile bu cihazın içerisinde durduğu zaman belirli bir süre sonra ve tabii ki soğuğa maruz kaldığı zaman, yani hava sıcaklıklarında soğuk veya sıcak nemli ortamlarda kaldığı zaman bu pil yine ömrünü yitirebiliyor. Ve sizin ihtiyacınız olduğu zamanlarda ölçü aletinizi kullanamazsınız. Çünkü bizzat bunu ben yaşadığım için böyle bir şeye gereksinim duydum ve yani bu şey dediğim şey arkadaşlar <laughs> işin esprisi, bu cihaz hem 9 volt Bu pille çalışabilecek hem de ekstradan 12 voltluk DC adaptörümüzle çalışacak arkadaşlar. 1 amper 12 volt. Uzun süre çalıştırmadım. Bunu da belirteyim. 12 volt tabii ki 9 volt temin edip de takarsanız daha iyi olur. 12 voltu takmanız ben kendi adıma söyleyeyim, tavsiye etmiyorum. Çünkü normalde 9 voltta çalıştığı için 9 voltu uygulamak daha mantıklı olur. Ama benim elimde 12 volt bir DC adaptör olduğu için arkadaşlar şöyle adaptörü de göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar DC 1283 UP diye geçiyor. DV daha doğrusu. Input 230 50 Hz 1000 daha doğrusu 100 miliamper tüketimi mevcut. Output 12 volt 1000 miliamper arkadaşlar. Yani 1 amperlik bir 12 volt kullanıyorum. Tabii ki 9 volt kullanmanız sağlıklı olacaktır. Bu arada arkadaşlar elektronik cihaz olduğu için, çünkü bu elektronik cihazı her tarafta kullandığımızdan dolayı çarpılma riski olabilen bir cihazdır. Yani şimdiden sorumluluk kabul etmiyorum. Ben bunu size bilgi amaçlı paylaşıyorum ama yarın öbür gün sorun yaşarsanız bu sorumluluk bana ait değil. Ben sadece bilgiyi paylaşırım. Tabii ki yapıp yapmamak kendi hür iradenize bağlıdır. İlerleyen zamanlarda hani işinin ehli olmayan bir insan bir hatasında tabii ki ben sorumluluk kabul etmiyorum. Yapmak zorunda değilsiniz. Bilginiz yoksa uğraşmak zorunda değilsiniz. Veyahut da bilginiz yoksa bir bilenden destek alabilirsiniz. Sorumluluk, mesuliyet tamamıyla size aittir. Çünkü elektronik ve elektrikli cihazlardır bunlar ve özellikle bu tür cihazlar tabii ki risk teşkil eden cihazlardır. Yani normal bir müzik seti, televizyon değil. Burada elektrik ölçüm yapabiliyorsunuz. Ölçümler yapabiliyorsunuz. Transistör, aklınıza gelebilecek voltaj, her türlü ölçüm yapabildiğiniz için yani ufak hata kabul etmiyor. Bundan dolayı sorumluluğu hiçbir şekilde, hiçbir zaman, hiçbir videomda üstlenmiyorum. Sorumluluk yapan kişinin şahsına aittir. Bunun da altını kırmızı kalemle çizmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ölçü aletimiz piyasada bulunan 10 TL, 20 TL'lik bir ölçü aleti. Bu ölçü aleti gerçekten uzun zamandır kullanıyorum. İşime yarıyor ufak tefek işlerimde. Ve bu ölçü aleti pili tabii ki belirli bir süre sonra uzun kullanmamama rağmen beklemesinden dolayı pili ömrünü yitirdi. Ve pili ömrünü yitirdikten sonra yeni pil taktığım zaman bu pil de belirli bir süre sonra ömrünü yitirdi arkadaşlar.
Ömrünü yitirdikten sonra tabii ki işlev alamıyorsunuz. Yani en basit ölçümleri yapamıyorsunuz. Yarı yolda kalıyorsunuz. O anda enerjiye ihtiyacınız var ve tabii ki bu pillere de her istediğiniz zaman her yerde ulaşamazsınız. Bu pillerin şarj edilebilir özelliği olmadığı için, bu pilleri kullanamadığınız için o anda ihtiyacınız olan ölçü aletinizi kullanamıyorsunuz. Bizzat kendimden bahsedeyim sizler için. Çünkü başıma çok geldi. Gerçekten neredeyse yedek pil bulundurmak zorunda kalıyorum. Bu tür bir ölçü cihazını kullandığım zaman. Hele bir de yoğun kullanıyorsanız sürekli pil almak zorundasınız. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar buna nasıl bir işlem yaptık? İşlemimiz şuydu arkadaşlar. Tabii ki güvenliği elden bırakmadık. İlk başta güvenlik dedik. Ama tabii ki bu kablolarımız her ne kadar izolasyonlu plastik kaplamalı kablolar olursa hatta ölçü aletinin içinde şu hoparlör kısmına kullanılan kablo, dikkat ederseniz arkadaşlar yanmaz kablo kullanılmış. Benim elimde yanmaz kablo olmadığı için, yani izolasyonlu yanmaz kablo. Çünkü niye? Burada gerçekten yüksek işlemler yaptığınız zaman 221 ya 220 voltla uğraştığınız zaman, ölçüm aldığınız zaman, ölçtüğünüz zaman bu tür durumlarda şuradaki görmüş olduğunuz sigorta ve şu yanmaz, alev almaz kablolar çok önemlidir. Ve bundan dolayı sizin yapacağınız işlem arkadaşlar, bu arada gecenin bu saatinde sürçülisan ediyorum, affınıza sığınıyorum. Ufak tefek kelime hatalarımı umarım maruz görmezsiniz. Bu kabloların izolasyon konusundaki kalitesine dikkat etmenizde yarar var. Bunu da uyarısında bulunayım. Çünkü dediğim gibi hata yaptığınız zaman çarpılma, patlama, yangın, alev alma riski çok yüksek. Şimdi arkadaşlar elimde şu küçük tuşlardan bir tuş var. Bunu niçin kullandım? Bunu güvenlik olarak kullandım. Yani direkt bu tuşu devreye almadan da kullanabilirdim. Çünkü sonuçta adaptörüm soketli yapmışım. İstediğim zaman çıkarıp takabilirim. Ama yine de içinde pil olacağı için ve artı çalışma esnasında elektrik kaçağı olma ihtimalinden dolayı şuraya elektrik kaçağı olmaması için, çünkü sonuçta örnek olarak içinde pil olsa dahi sizler ölçüm yaptığınız zaman 220 voltla uğraştığınız zaman en ufak bir hatada çarpılma riskiniz var ve buradaki bir çıplaklıktan dolayı elektrik kaçağına çarpılmamak adına ben bu tuşu hem elektriği, yani içine girecek 12 voltu kesip açmak için, hem de güvenlik anlamında bu tuşu kullandım. Bu tuşu kullanıp kullanmamak takdiri size bırakıyorum ama kullanmanızda yarar var. Çünkü içindeki pime Vücudumuz değmese de dışarıdaki şu metal aksama değdiği zaman ilerleyen zamanlarda çalışma esnasında çarpılma riski olabilir diye bu tuşu kullandım. Hem enerjiyi kesmek hem enerjili enerjisiz çalışabilmek için bu tuşu kullandım. Yani bu tuşun aslında faydası çok var. Adaptör takılı iken bile enerjiyi bu tuş üzerinden kesebiliyorum. Ve tabii ki tuş kapalı iken de herhangi bir elektrik kaçağından tuşla takılacağı için dışarıya kaçak yapmayacaktır. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şu adaptör girişi normal kameralarda kullanılan bir jack kullandım. Yani kameraların 12 voltluk jacklarından faydalandım. Dişi erkek. Burada bir dişi kullandım. 12 voltu taşıyabilmek için. Buraya silikon yaptım. Burada boş alanım var. Gördüğünüz gibi genelde standarttır bu boş alan. Tabii ki bu tür cihazlar için, yani 10-20-30 TL'lik satılan bu cihazlar için, farklı cihazlarda ne kadar boş alan olur bilmiyorum. Bu boş alandan arkadaşlar jack'ımı buraya silikonladım. Eksi artımı aldım. Eksi dediğim arkadaşlar şunun dış kaplaması. Tuştan geçirdim. Tuştan da tekrardan siyah kabloyu gördüğünüz gibi eksi bölümüne lehimledim. Şöyle gösterecek olursak. Ve eksi arkadaşlar. Eksiye lehimledim. Ve artıyı da arkadaşlar şuradan gördüğünüz gibi artı kutbundan aldım. Yani şu iki yay şurada da gösterecek olursam artı eksi görüyorsunuz arkadaşlar. Artımız eksimiz. Yani şu iki bölümden artı eksimi aldım. Yani bunu doğru bağlamanız lazım arkadaşlar. Doğru bağlamazsanız kısa devre yaptırırsınız cihazınıza. Ve bu mekanizma basit bir şekilde dediğim gibi bir dişi jack 12 volt taşıyacak kablo ve tuş. Kablodan tuşa gelen eksi kutbumu buradan tuşla devre dışı bırakıp devreye alıyorum. Buradan eksimi aldım. Buradan artımı aldım. Artı direkt bağlı. Artı dişi pin olduğu için arkadaşlar, içerideki pin olduğu için ona ulaşmak imkansız olduğu için çarpılma riski yok. Dışarıdakine çarpılma riskini önlemek için tuş kullandım. Hem de enerjiyi kesmek için kullandım. Şimdi arkadaşlar 12 volt adaptörümü enerjiye şöyle taktım arkadaşlar. 12 volt adaptörümü 1 amperlik. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle adaptör girişi yeni olduğu için biraz sert. Yerleştiriyorum yuvasına arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada içinde pil yok. Dikkatinizi çekeyim. Gördüğünüz gibi. Da şöyle zondan çıkarayım detaylı görmeniz için. İçerisinde pil yok arkadaşlar. Şimdi örnek olarak şöyle Açtım. Şu an tuş kapalı olduğu için arkadaşlar çalışmıyor. Dikkat ederseniz tuşu açtım. Gördüğünüz gibi cihaz çalışmaya başladı. Cihazımız test ettim. Yani ısınma olayı falan yok arkadaşlar. 12 volt fazla gelmiyor. İçindeki dirençlerle bu dengelenebiliyor gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi. Ve tabii ki bunu 12 volt olduğu için uzun süreli kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü risk teşkil edebilir diye düşünüyorum. Sonuçta 9 volt ve 12 volt arasında bayağı bir fark var. Ama ben 12 volt kullandım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir tuşumuzu kapatalım. Kapattık. 9 voltluk bitmek üzere olan pilimi artı kutbunu artıya, eksi kutbunu eksiye yerleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle kutuplara dikkat ederekten. Ve cihazıma bakıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazım çalışıyor. Pil takılı, tuşumuz kapalı. Gördüğünüz gibi. Şimdi tuşu açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani 12 volt ve 9 volt takılı. Şöyle ısınma olayına bakıyorum. Isınma yok. Tabii ki bu pil dolu olsa belki risk teşkil edebilir. Pil boş olduğu için şu an için risk teşkil eden, boş derken tamamıyla boşla dolu arasında arkadaşlar. Yani ömrünü yitirmiş, ufak bir süre şarjda kaldığı için şu an verim veriyor ama hatta cihazı tam performansıyla çalıştırmıyor. Arkadaşlar basit işlem aslında, sizler de yapabilirsiniz. Yani şöyle açık tutalım şunu, pili çıkartalım ki sizler de görün cihazın 12 voltta nasıl çalıştığını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Cihazınızı tabii ki 12 voltta değil de 9 voltta çalıştırarak kullanabilirsiniz bu işlemle. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Her zaman dediğimiz gibi bilgi paylaşıldıkça güzel. Paylaşılan bilginin anlam ve değeri vardır. Saklanan bilginin hiçbir anlam ve değeri yoktur arkadaşlar. Sizler de bu videoyu beğendiyseniz, bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa aramızda abone olup bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olacaksınız. Ayrıca dediğim gibi lütfen güvenlik tedbirlerine uyalım. Çünkü gerçekten bu tür aletler enerjiyle, özellikle yüksek voltajla çalışan aletler hata kabul etmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni videoda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın dostlar.